Herkese uzun bir aradan sonra merhabalar. Uzun bir süre önce Mac bilgisayara geçtim. Kutu açılış videosunu falan çektim ama doğru konuşmak gerekirse üşendiğimden dolayı videoyu düzenleme işini yapamadım. Yani videonun kayıtları duruyor ama düzenleme işlemlerini yapamadım. Hatta videolar da şurada zaten. Hala burada <laughs> duruyorlar yani. Şurada yer kaplıyorlar sadece. Ya sürekli rahatsız ediyor, gözüme takılıyor ama sürekli üşendim diyelim yani. Açık konuşmak gerekirse. O yüzden çekemedim. Bu videodan sonra büyük ihtimalle onu yüklemeyi düşünüyorum. Bilmiyorum, belki onu daha önce yüklerim. Tam emin değilim yani. Merak eden bakabilir yani. Yüklenip yüklenmediğine. Her neyse, hiç uzatmadan konuya geçelim. Bugün sizlere benim gibi Mac alan insan, Mac alıp da aynı zamanda oyun oynamayı seven insanlar için GeForce Now deneyimimi anlatacağım bu Mac üzerinde. GeForce Now'ın kendisini çok böyle anlatmak istemiyorum. Zaten her yerde duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Büyük ihtimalle bu videoyu izliyorsanız da zaten hani performans nasıl diye Mac'te bunu merak etmişsinizdir. Biliyorsunuz ki Mac'ler herkes de söylediği gibi oyun bilgisayarları değildir. Oyun oynuyorsanız almayın denir. Ancak bunu da bu yeni çıkan silikon Mac'lerle birlikte Apple'ın kırmaya başladığını görüyorum. Çünkü Resident Evil Village biliyorsunuz bu geçen sene çıktı, 2022'de çıktı ve inanılmaz güzel grafikleri olan çok büyük bir oyun yani. 3A dediğimiz oyunlardan 3A'lı oyun yani. Ve kendisi şu anda App Store'da yüksek bir fiyata, tam fiyatını hatırlamıyorum, şu anda ekranda görüyorsunuz siz. Satışta ve Mac'lere inip yüklenebiliyor. Hatta bazı Twitch yayıncıları Mayhem Mac'te Soner olması gerekiyor. Eğer Twitch'te Soner isimli yayıncı M1 Max işlemciye sahip MacBook Pro'da hem yayın yapıp hem de o oyunu hiç hani herhangi bir takılma, herhangi bir sorun olmadan oynadı.
Yapıyorsunuz. Ve
Yani Mac'ler de yavaş yavaş oyun dünyasına girmeye başlıyor diyebiliriz. Resident Evil Village dışında çok sınırlı bir oyunumuz var. Böyle büyük oyunlardan şöyle açayım. Oynuyorsanız LoL'ü çok yüksek, yüksek performansta ki ihtiyaç duymadığınız halde oynayabilirsiniz.
oynuyorsanız
İşte Devour gibi, Euro Truck ve Minecraft gibi oyunları oynayabilirsiniz. Ve mesela ben Minecraft'ta çok şaşırdım performansı.
bununla
Maksimuma getirdiğinizde bile herhangi bir kasma, donma olmadan rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Ya neyse, şimdi konumuz bu değil. Buraya atladım. Direkt biz GeForce Now'a geçelim. GeForce Now ne arkadaşlar? Şöyle çok çok kısa bir şekilde bahsedeceğim sizlere. GeForce Now bir uzak sunucuda oyun oynamanızı sağlayan bir bulut servisi. Bu ne demek? Şöyle diyelim. Kendi sunucuları üzerinde, kendi ekran kartlarında bu oyunu çalıştırarak size sanki YouTube'da video izliyormuşsunuz gibi ekrana görüntü veriyor. Bunun içerisinde RTX'le de oynayabiliyorsunuz. Yani DLSS teknolojilerini de kullanabiliyorsunuz. Bu gibi güzellikleri var.
diyebilirim.
Ancak burada da şöyle bir sorunumuz var. Türkiye'de GeForce Ultimate diye bir şey çıkardı. Türkiye'ye daha gelmedi. Bu neyi kapsıyor? Şu anda Paris gibi ülkelerde, Avrupa ülkelerinde RTX 4080'lerle oyunları oynayabiliyorsunuz. Diyeceksiniz RTX 4080 gerekiyor mu? Yani ben sanmıyorum. RTX 3000 serisi de yeterlidir diye düşünüyorum. Şu anda bizim Türkiye'de 2080, RTX 2080 ekran kartı kullanabiliyorsunuz maksimum. Ve mesela Witcher 3'ü RTX'li son ayarlarda oynadığımda 30 FPS'e falan düştüğünü gördüm. O yüzden grafikleri düşürerek oynamaya başladım.
O yüzden
Bu gibi sorunlar oluyor. O yüzden bir an önce hani GeForce Ultimate gelse de denesek diyoruz. Yani GeForce Now kısaca bu.
Şimdi
Mac'te bunun ne gibi avantajı var? Bence çok büyük avantajları var. Ben aktif bir şekilde kullanıyorum. Mac'te bir mouse bağladım.
de
Type-C'yi USB'ye çeviren bir kablo kullandım. Çevirici kullandım ve aktif bir şekilde Mac üzerinden bu oyunlarımı oynuyorum.
ben
Mesela oynadığım oyunlar ne var? Assassin's Creed var. Origins'i Mac üzerinde bitirdim. GeForce Now'la beraber. Witcher'ı tekrardan başladım RTX'le diye işte. Sonra grafikleri gelişmiş diye. It Takes Two mesela EA'in bir oyunu. Bunu arkadaşımla beraber oynuyordum. Burada Need for Speed var, Battlefield var, yine Far Cry, Portal gibi oyunlar var. Bir sürü oyun var. Daha da beni oynadım. Tüm kütüphanesine de aşağı link bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz hangi oyunlara hangi oyunlar oynamak istiyorsanız. Şunu diyeceğim. Online oyun olarak mesela Battlefield oynuyorum ve çok memnunum. RTX'imi açıyorum, işte DLSS'imi açıyorum. Mis gibi yani ping'i de hissetmiyorum.
Her neyse.
İşte benim oynadığım oyunlar bunlar. Mac'te bunun ne avantajını görüyorum?
E,
Herkes GeForce Now'da şeyi öneriyor. Kablolu bağlantıyı öneriyor. Ki imkanınız varsa zaten kablolu bağlantılı kullanmanız çok mantıklı.
e,
Hani daha az gecikme süreleri için çok avantajlı olacaktır.
e,
Ancak benim şöyle bir avantajım var.
e,
Mac Wi-Fi 6 teknolojisini destekliyor. 5 GHz ile ve aynı zamanda benim modemim de Wi-Fi 6'yı desteklediği için hani resmen kablolu oynuyormuşum gibi çok düşük pinglerde oynayabiliyorum.
e, oynuyorum.
Herhangi bir gecikme yok, ping yok, görüntüde bozulma yok.
Yani
Bu konuda Mac'in avantajı olduğunu düşünüyorum. Diğer bir avantajı ki en büyük benim için avantajı batarya. Bir laptopunuz var diyelim, oyuncu laptopunuz. Böyle rahat rahat bir yere geçip hani şuradan şuraya geçeyim, oturayım, burada oynayayım, burada şöyle yapayım gibi bir şansınız yok. Kabloyu bağlamanız gerekiyor. Aksi halde ekran kartı yeterince elektrikle beslenemediği için çalışmayacaktır ve yüksek FPS alamayacaksınız.
e, e,
Yani prize bağlı bir şekilde resmen kablolu bir şekilde yaşıyorsunuz. Yani masaüstü gibi olmak zorunda kalıyor o laptop.
şey e,
Burada ne avantajı var? Ben mesela geceleri rahat rahat böyle yatarak oynamak istiyorum. Geçiyorum yatağıma, yatıyorum. Eğer bir oyun kolunuzda varsa koyun kucağınıza, oynayın rahat bir şekilde. Bu gibi avantajınız var resmen. Konsol oynuyorsunuz ama her yerde oynayabiliyorsunuz gibi düşünün. Bu gibi avantajı da var. Üçüncü yine çok büyük bir avantajı da şu. Biliyorsunuz ki Mac'lerin, yani bu Apple'ın tüm bilgisayarlarının neredeyse ekranları inanılmaz güzel.
e, e,
Yani Retina bir ekranları var. Çok yüksek bir çözünürlükleri var. Yani çözünürlük yanında bir de doygunluğu, o piksel doygunluğu inanılmaz yüksek cihazlar bunlar. Hani insanlar renk doğruluğu falan da doğru. İnsanlar bunu tasarım yapmak için vesaire kullanıyor. İşte burada oyunlarda da ki görüyorsunuz şu anda zaten görüntüler koyuyorum.
e,
Yani oyunlarda o doygun görüntüyü hissedebiliyorsunuz. O konuda da yani inanılmaz bu görüntüyü belki çok kaliteli bir monitör satın almanız gerekiyor.
e,
O şekilde görebilirsiniz. Bir hani 4K televizyonda falan gördüğünüz o güzel HDR görüntüyü burada çok doygun bir şekilde görebiliyorsunuz. Ki bunu bir de yanınızda istediğiniz yere taşıyabildiğinizi düşününce de inanılmaz mantıklı bir şey oluyor.
hani
Yani bence eğer Mac'e ihtiyacınız varsa, mesela çok uzun saatler bataryaya ihtiyacı olan bir cihaz istiyorsanız, tasarım yapıyorsanız veya gerçekten Mac'e ihtiyacınız varsa ama aynı zamanda da oyun oynamayı seviyorsanız bu Mac ve GeForce Now ikilisi Sizin için çok mantıklı olacaktır.
e,
Veya rahatınıza düşkünseniz de yine bu şekilde yapabilirsiniz. Yani ben öneriyorum bu konuda. Eksi olarak ne yönü var? Direkt Mac ile alakalı eksi yönden bahsetmiyorum. Yani Mac ve GeForce Now'ın beraber bir eksi yönü bence böyle şey olarak yok. Yani hani uyumsuzluk vesaire gibi bir şey yok. GeForce Now'ın eksi yönü şu. Oyun kitaplığında ne varsa siz ancak onu oynayabiliyorsunuz.
Böyle
Hani geniş bir oyun kitaplığı olsa da illaki oynayamadığınız oyunlar oluyor. Yani isteyip de oynayamayacağınız oyunlar oluyor. Microsoft'la yeni bir anlaşma yapıldı. Xbox'taki bazı oyunlar da GeForce Now'a gelecek. Call of Duty gibi oyunlar da gelecekler. 10 yıllık bir anlaşma yaptılar ki büyük ihtimalle bundan sonra da gelecektir. Minecraft vesairenin de geleceği söyleniyor ki bu bence çok güzel bir şey oldu. Call of Duty gibi güzel oyunları oynamak ben de isterim hani burada. Ben mesela Forza'ya bayılıyorum. Forza eğer gelirse benim için çok güzel olur. Bu konuda ben çok memnun olurum. Yani yine kitaplık güncellenecek. Şu an kitaplığa bakıp aldanmayın. Gelecek haberleri bekleyin. Belki oynamak istediğiniz oyun, eğer Microsoft'un bir oyunu varsa o da gelebilir yani. Şimdi şunu da belirteyim sizlere. Benim internetim güzel bir internetim var yani. 200 download'da 20 upload internetim var. İnternetim bu konuda güzel. Benim bu da avantajım var. Baktığımız zaman da oyun ayarlarında en yüksek bitrate'i 75 megabit olarak verebiliyorsunuz. Önerilen bitrate değeri de eğer maksimum ayarlarda oynamak istiyorsanız, yani 1080p 60 FPS gibi değerlerde oynamak istiyorsanız önerilen ayarın ben 50 megabit olduğunu hatırlıyorum. Yine eskiden 24 megabit internetim varken de yine düşük ayarlarda oynayabiliyordum. Arada sırada sıkıntı çıkarabiliyordu ancak benim gibi iyi bir internetiniz varsa veya 50 megabit ve üstü internetiniz varsa çok rahat alabilirsiniz. 50 ile 36 arasında da ben yine bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Hani belki 1080p 60 oynayamazsanız ama 1080p 30 oynayabilirsiniz. 760. Onları çok denemedim. Deneyimleme şansım olmadı. Ama ping konusunda eğer pinginiz çok yüksek değilse, test yaptığınız zaman pingleriniz çok yüksek değilse ping değerleriniz, bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ama kotalı bir internetiniz varsa burada sizi uyarmak istiyorum. Çünkü ben 75 megabit verdiğim zaman oyun saatte 22 GB yiyebileceğini söylüyor. Ki bu yukarı olur aşağı olur değişebilir. Kotalı bir internetiniz varsa da bu size sıkıntı çıkarabilir. Onu da belirtmiş olayım. Mesela şöyle güzel bir yönü de var. Son of the Forest diye bir oyun çıktı biliyorsunuz. Yayınlanma tarihi 23 Şubat olarak geçiyor ve bugün ayın 25'i. Dün geldim bilmiyorum. Dün yani çok dikkat etmedim ama bugün Son of the Forest şu anda oynanabilir bir şekilde gelmiş en yüksek ayarlarda.
Bir şey
Kusursuzca oynayabilirsiniz. Ancak tabii ki Steam'den satın almanız gerekiyor bu oyunu. Şu anda kısaca bir özetlemek istersek şu ana kadar ben artı ve eksilerini sizlere saydım. Bir tekrardan size özetleyeyim. Artılarına söylüyorum. Ekranı çok kaliteli olduğu için Mac'inizde inanılmaz bir görüntü alacaksınız. Bu konuda size öneriyorum. Wi-Fi teknolojisini desteklediği için kablolu bir bağlantıya ihtiyaç duymadan çok düşük gecikmelerde oyunlarınızı oynayabileceksiniz. Mac'lerin uzun süre bataryasının gitmesi sebebiyle özellikle de benim şu anda kullandığım M serisi Mac'lerde çok uzun saatler, yani 20 saate yakın şarjları gidebiliyor.
yakın
Bu 20 saat boyunca neredeyse kesintisiz oyun oynayabileceğiniz anlamına geliyor. Ve bu batarya sayesinde de yere bağlı kalmanıza gerek kalmadığı için her yerde bir oyun kolu alarak ya da yine mouse'u falan bir yanınıza taşıyarak, kablosuz mouse vesaire, yine herhangi bir yerde bunu oynayabilirsiniz. Televizyonunuza ekrana HDMI veya başka bir şeyle yansıtıp o şekilde de uzaktan oynayabilirsiniz. Mac'le alakasız GeForce Now'la alakalı eksi olarak verebileceğim şeyler var. Yani Mac'le bir kullanımda bir Sorununuz yok. Kesinlikle öneririm. Herhangi bir sorun yaşamazsanız Windows bilgisayarda kullandığınızdan çok çok daha iyi bir deneyim alacağınızı neredeyse garanti edebilirim. Ancak GeForce Now ile alakalı bir iki eksimiz var. Bunlardan birisi kütüphanenin her istediğiniz oyunu kapsamaması. Diğer bir eksimiz de Türkiye'de henüz GeForce Ultimate gibi şeylerin gelmemesi. Yani maksimum RTX 2080 ekran kartıyla bu oyunları açabiliyor olmanız. Bu da ikinci bir eksi. Şu anda sizlere bir hız testi yapıp gösteriyorum. Şu anda anlık yaptım yani. Yine tekrardan isterseniz yapayım. Test network dedim. 5 GHz'e bakın bağlıyım gördüğünüz gibi. Size de bunu öneriyorum. Kablonet kullanıyorum bu arada. Bunu da şu anda ekranda görebiliyorsunuz. Burada zaten önerileni de söylüyor. Bakın 80 ile 40 arası olabilir diyor gecikme, latency. Yine paket kaybı falan onlar yokmuş zaten bende. Band genişliği de 50 ile 15 arasında gösteriyor. Ben 200 kullanıyorum. Maksimum da 75 zaten şurada görüyorsunuz veriyorum. Yani sizin de 15 ile 50 arasındaysa sorunsuz kullanabilirsiniz demek oluyor bu. Ki ben şu anda bir de gördüğünüz gibi Wi-Fi uzağım, bayağı bir uzağım. Ona rağmen bu şekilde Mac'in bu Wi-Fi 6 desteği sayesinde çok güzel bir şekilde ben bilgisayarımda oynayabiliyorum hiçbir gecikme olmadan. Şöyle bir artısını da söyleyeyim. Tabii bu Mac'le alakalı bir artı değil. Bu GeForce Now'la alakalı. Mesela EA Play diye biliyorsunuz ki ya da Game Pass gibi sizin aylık satın alabileceğiniz, Netflix aboneliği gibi satın alabileceğiniz oyun abonelikleri var. Bunlarda şöyle bir sorun olabiliyor. Eğer internet hızınız çok hızlı değilse bunları indirmek, silmek, hafızanızda yer ayırmak falan hızınız çok hızlı değilse bunları indirmek, silmek, hafızanızda yer ayırmak falan zor olabiliyor.
İnternet
Burada öyle bir sorununuz yok. Mesela EA Play aldım ben. Burada gördüğünüz gibi Battlefield'ı ve işte diğer EA oyunlarını, It Takes Two gibi oyunları hiç indirmeyle uğraşmadan tak diye açabiliyorum. Bu gibi avantajları da var mesela. Pek çok burada EA oyunu da görebilirsiniz. Yine Xbox oyunları geldiğinde de Xbox Game Pass ile alakalı bir şey olacak mı şu anda bilmiyorum. Ama belki böyle bir avantajınız da olabilir. Bu yine Mac ile alakalı değil. Bu GeForce Now ile alakalı bir avantaj.
Şimdi benim söyleyeceğim bu kadardı. Artı ve eksilerini düzgün bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yaramıştır video. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.